Orta değil mi kızım?
Evet Nesrin Hanım, orta.
Geçen gün şekerini biraz fazla kaçırmıştınız da. Aferin.
Afiyet olsun.
Bu Çetin'in nişanlısı. Kimmiş, neyin nesiymiş öğrenebildin mi?
Yok, bir mağazada çalışıyormuş.
Ya, Ahmet Bey araştırır herhalde değil mi?
Sanmam. Yani o araştırmak isterdi, kayınvalidem müsaade etmez. Çetin annesinin başına gelenleri biliyorsun.
Ya o kız da kendi başına işler açmış. Sen git bunca zenginliğin içinde bir çulsuzu bul. Anaya babaya danışmadan evlen. Yani olacak şey değil. İşte Çetin de annesine çekmiş. Fakir sevici kızım bunlar.
Anne Tayland'da beni sevdi. Yani biz de pek varlıklı sayılmazdık değil mi?
Halt etmişsin sen onu. Bu Selen denen kızla bir mi tutuyorsun sen kendini ha? Ben seni asil yetiştirdim kızım. Üniversitelerde okudun sen. Kültür desen var. Güzellik desen maşallah tü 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 tü. Allah'ım nazarlardan saklasın. Senin her şeyin yerli yerinde.
Üf, tamam anne, neyse bu Çetin'in özel hayatı sonuçta. Bizi ilgilendirmez.
Bal gibi de ilgilendirir. Nerede çalışıyormuş bu kız?
Stilen moda. Anne bak sakın oraya gideyim falan deme.
Ne var? Ben de bu ailenin bir üyesi değil miyim? Hı? Dünürlerim saf diye beni de kandıracak hali yok ya. Gidip soruşturalım bakalım nasıl bir insanmış.
Anne bazen gerçekten üstüne vazife olmayan işlere kalkışıyorsun ya. Allah aşkına yapma şunu.
Ay karışma sen. Zaten şekeri fazla kaçmış. O kadar da uyardım yani. Ha bir de aferin aldı benden. Ay içemeyeceğim vallahi. Bakar mısınız lütfen?
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben alışveriş için gelmedim. Selen Hanım'a bakmıştım.
Selen bugün yok. Niçin aramıştınız?
Bizim mağazamıza başvurmuş da kendisi iş için. Yani bize uygun bir eleman mıdır, değil midir, çalışkan mı, dürüst mü onu sormak için şey etmiştim.
Siz hangi mağazadan geliyorsunuz?
Ay, şimdi söylesem ismini siz bilemezsiniz. Biz dükkanımızı yeni açtık da Sarıyer taraflarında.
Allah Allah. Selen işten ayrılmak isteseydi bana söylerdi ama.
Peki burada iyi çalışıyor muydu?
Tabii yani hatta en yüksek primi Selen alır.
Hmm.
Çalışkandır yani. Bugüne kadar işi aksattığını da görmedim hiç ama.
Peki dürüst, temiz, böyle kimseyle kavgası dövüşü falan?
Hanımefendiciğim, siz neyi öğrenmeye çalışıyorsunuz?
<laughs> Ay alemsiniz siz. Dedim ya. Belki işe alacağız kendisini.
Canım işe alacaksanız CV'sine bakın. Yani ben sizin sorularınızdan bir şey anlamadım. Kusura bakmayın ama Selen'le konuşmadan daha fazla bir şey söyleyemem. Hatta lütfen bekleyin, arıyorum şimdi.
Ha, lüzum yok kızım. Hiç lüzum yok. Gerginliğe de lüzum yok. Ben öğreneceğimi öğrendim. İyi günler.
İyi günler. Allah Allah ya. Selen yine ne belaya soktun başını?